İbrahim Zahid Geylani ismini duymuşsunuzdur herhalde. Azar, e, Azerbaycan'ın Lenkeran diye bir bölgesi var. Hazar kıyısında. E, Bakü'ye beş saat mesafede bir yer. Orada türbesi. Çok dağlık bir bölgede, kapalı bir bölgede, tabiri caizse Ergenekon gibi bir bölgede konuşlanmışlar. Şimdi Azerbaycan oraya çok e, güzel bir yol yapıyor. Tarihi bir kent var. Lahiç e, beldesi var. E, hakikaten on altıncı on yedinci yüzyılda gezmiş gibi oluyorsunuz orada. Ondan önceki dönemde de Peygamberimizin yaptığı gibi halvet çıkaran pek çok meşayih vardır ama tasavvuf tarihinde ilk üst üste kırk hal erbain çıkaran zattır. Özelliği budur. Ömer Halveti Hazretleri. Bu zat kırk tekrar hilafetle Anadolu'ya, Erzincan'a geliyor. İşte onun yetiştirmiş olduğu bir Cemal Halveti Hazretleri var ki bugün Koca Mustafa Paşa dergahı diye anılan dergahın banisidir. İkinci Bayezid İstanbul'da tahsile gelmiş. Kendisi Taşköprülü Şaban Veli Hazretleri. Taşköprü'de tahs-, e, bir yakını, bir hanım, aynı Peygamberimizin süt annesi gibi, Halime gibi, Halime validemiz gibi sahip çıkmış, bakmış, yetiştirmiş, çok zeki olduğunu söylemişler. E, mutlaka okuması gerektiğini söylemişler. Taşköprü'de olmaz, Kastamonu'ya gönderir. Kastamonu'da e, ilk tahsilini görmüş. Orada bu dönemde mesela hemen uyarlayayım ben bunu. Bir eren kafasına koysa, niyet ettim Allah rızası için şu mesela kanser denen hastalık, hastalık belasından insanlığı kurtarmaya. Erbain nefsi feda etme, kurban etme olayıdır. Nefsinin karşılığında onun şeyini satın alır. Tedavisini satın alır. Ve neydi şeyi? E, Mustafa Safi Efendi, Hüseyin Vassaf Bey'in e, mürşidi Mustafa Safi Efendi'nin huzurunda Efendi Hazretleri de bir beyaz gömlek giymiş ama da kirli ha. Hiç bakmamışlar ya, karısı kızı insan bakmaz mı diye içinden geçirince zikirden ve sohbetten sonra oğlum şu yukarıdan kütüphaneden Divan-ı Niyazi'yi getir gel diyor. Hüseyin aç oğlum diyor, tefeül yaptırıyor. Halk içinde bir aynayım, herkes bakar bir an görür. Her ne görür kendi yüzün, ger yakşı, yakışıklı, ger yaman görür. Devam edeyim. Bu Nasuh Efendi, merkezdeki halife Nasuh Efendi, Üsküdarlı. Bu zatın Karabaş Hazretleri ona bırakıyor. Bir halifesi de altı yüz otuz iki halifeden ilk halifesi Ünsi Hasan Efendi. Aydın.